Merhaba sevgili çocuklar. Bugün yine sizinle güzel bir etkinlik yapacağız. Aslında buna gökkuşağının renklerini görme deneyi de diyebiliriz. Bakalım bu deneyimiz için hangi malzemeler lazımmış? Birazcık renkli küçük şekerlerden, bir adet tabak ve birazcık da suya ihtiyacımız var. Bu kadar. Hadi bakalım deneyimizin yapımına geçelim. Evet çocuklar, yaklaşık iki üç dakikadır bekliyoruz. Bakın tabak bu hale geldi. Şekerler boyalarını suya bıraktı. Rengarenk görüntüde gökkuşağı renklerini andıran bir tabağımız oldu. Eğlenceli bir deney oldu. Ama siz yine de bu şekerlerden çok fazla tüketmemeye çalışın. Bakın ne kadar çok boya içerdiğini de görmüş olduk. Siz de eğlenmek, öğrenmek için bu deneyi evde deneyebilirsiniz. Kolay gelsin. Hoşça kalın.